Herkese merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir sezon videosuyla karşınızdayım. Şu anki sezonda olduğumuz arkadaşlar biz sunucuya geldiğimiz zaman hoş geldiniz RP takımı diye bize dalga geçmişlerdi. BR'ı bilmeden işte küçümser bir şekilde hoş geldiniz RP takımı demişlerdi. Şöyle baktığımızda bir dedikleri ekibe çok hardcore bir push yaptık. Bunu göstereceğim. Harita bu hale nasıl geldi? Nasıl bu durumlardan geçtik? Şimdi onları göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, buradaki geçitte hisar dikmeye çalışıyorlar ve biz gelip burayı partaklayacağız. Onun yani saatini bekliyoruz. Burada hisarlarını kuruyorlar ama dediğim gibi karşımızda non-RP ekibi olduğu için kendilerini güçlü zannettiler herhalde. Ve arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi hisarlarını dikip gidiyorlar. Ve bizim de zaten arka tarafta hisarlarımız yavaştan kuruluyor. Bizimkiler tabii full kartallarla onların işte hisar dikmesine ya da ne bileyim bir şey yapmasına karşı geliyorlar. Bizim de arka tarafta kalabalıklığımızı görüyorsunuz bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bu sol alttaki geçit değil. Bu Elf Kral Salonu'na yakın olan geçit. Burada tabii ki sayıları az ve biz buradan direkt Elf Kral Salonlarına aynı gün içerisinde büyük bir push yapacağız. Yani aynı gün içerisinde oraya gitme amacımız var. Şöyle baktığımızda ilk ordular vuruldu ve direkt hızlıca kuşatma hasarına geçildi aslında. Ben bile vuramadım yani. Baktığımda 19 saniye falan var. Yani birdayken kolay kolay vuramıyorsunuz. Biraz önden göndermeniz gerekiyor. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi geçiti aldık ve yandaki araçları hızlıca temizlemeye devam ediyoruz. Kom'da nefret ettiğim şey, umarım diğer oyun bölümlerine gelmemiştir. Araziyi işgal ediyorsun, 5 dakika bekliyorsun ya. Böyle bir şey mi olur? İşgal ediyorsun araziyi, 5 dakika arazinin sana geçmesini bekliyorum. Çok saçma. Ya kare savaşı olan bir oyunda böyle bir olayın olması cidden çok saçma. Hani o yüzden çok sinir bozucu bir şey oldu bu. Ama işte burayı da aldıktan sonra hızlıca araçları alıp işte Elf Kral Salonu'na doğru yola çıkıyoruz. Şu kalabalıklığı görebilirsiniz arkadaşlar. Biz sürekli aktifiz. Yani eski sezonlara nazaran biraz düşük bir aktifliğimiz var ama yani oyunun şeyinden dolayı o da, ama sürekli bir her zaman rakibine göre daha aktif olan bir klandı. Evet arkadaşlar, burada alt taraftaki geçit, yani düşmanların asıl toplandığı yerde burası. Burada da tabii ki savaşlar dönüyor ama o kadar büyük bir savaş olmuyor. Burada saldırı yaptık, yani üst tarafı aldık. Şimdi alt tarafta aynı şekilde saldırımızı yapacağız. Şöyle görüyorsunuz, engellemeye çalışanlar var. İşte kuşatma komutanlarını yok etmeye çalışanlar var. Ve arkadaşlar şöyle baktığınızda kuşatma 25 milyona falan düşerttik burada. Ama sürekli yani onlar da engelliyor. Ordu gönderiyor, işte savunmaya atıyor. Hani kuşatma olan birimleri denk getirmeye çalışıyorlar ve başarılı olanlar da vardı. Ama arkadaşlar bu NoRP ekipleri biraz garip. Biraz bir şey olduğunca yani üstlerine gittiği zaman kaçıyorlar.
Hani böyle durup da sürekli savaşayım, buraları koruyayım falan yok. O yüzden her şekilde RP takımları, yani RP bölümü daha zevk aldığımız bölümlerdi. Belki kom diye zevk almadık ama bakalım bir non RP'ye de girdi. Hani eğer ki non RP'de oynayan bu ekipleri bilenler varsa söylesin. Güçleri nedir, nasıldır? Bir ve Krak ekipleri. Bize bir söylesinler. Veya hangi non-RP ekibiyle karşılaşsak nasıl bir sonuç olur? Onu da bana yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, zaman geçiyor. 12 milyon mu 13 milyon gücü kalması lazım burada, aynen. 12 milyon gücü kaldı. Biz tabii ki saldırmaya devam ediyoruz. Yenilense de sıkıntı yok. Çünkü orduları çok kolay bir şekilde tekleyebiliyoruz. Yenilenmesine yana sorun değil ama işte bazı kuşatma komutanlarımız orada bedavadan ölüyor. O tabii biraz sinir bozucu. Çünkü adamlar savunma yapıyor ister istemez. Ama hani böyle tam karşılık yok. Hani RP oynadığımız zaman da direkt biz gönderince 30-40 kişi daha gönderiyordu. O geçitte kırmızı mavi diye ayrılması, kimin daha çok inecek, kimin daha hızlı aşağı düşecek gibisinden olayları izliyorduk. Ama burada öyle bir şey olmadı bakın. 2 dakika var. Biri savunma attı oraya, tek yedi gidiyor. Ve devam ediyoruz hasar vurmaya bakın. Şurada ama savunma atanlar var tabii ki, böyle tek tük insanlar. Fazlası yok yani. Ve arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi 10K'lık bir canı kaldı ve zaten orada kask arkadaşlarımız onu alacaktır. Ve arkadaşlar geçiti aldık. Arkadaki hisarlara vurmaya başlıyoruz. Oradan da arkadaşlara güzelce bir zarar verip buraları full temizliyoruz. Evet arkadaşlar, bundan sonrası hisarları temizleyip bu yoldan direkt başkentlerine doğru gitmek. Çünkü büyük push atacağız arkadaşlar. Büyük push atacağımız için başkentlerine doğru hızlıca yol alacağız. Evet arkadaşlar, biz oradaki geçitte işte rakip bulamazken alt taraftaki Salt ekibi hem GTS ile hem de Krak ekibiyle büyük bir savaş içerisinde. Zaten oradaki rakamları gördünüz. Yani 6.4 milyon katılımcı, 2.2 milyon ölü var. Yetmezmiş gibi bir de burada OAT ekibi BOB ile atıyor. Hani bu Salt ekibinin kankaları. Biz de üst tarafta arkadaşlar 5 günlük bir süre tabii ki bu. 4.9 milyon katılımcı, 1.6 milyonluk ölü var. Burada da arkadaşlar görebilirsiniz 6 saatte, yani o geçitteki muhabbette bize yani çok zorlayamadılar ve 1.1 milyon katılımcı, 355K'lık ölü var. Bir burada da birinci olduğunu görebilirsiniz. Ve arkadaşlar Elf Kralı'nın salonlarına da gelmiş bulunmaktayız ve etraftaki hisarlarımızı görebilirsiniz. Artık amacımız Elf Kral salonunu almak, oradan başkentlerine doğru hızlıca yürümek. Yani hem burayı alıyoruz, hem başkentlerin önündeki kaleyi alacağız, hem ondan sonra başkentine yürüyeceğiz. Bunlar 2 günlük kısa bir süre içerisinde oluyor arkadaşlar. Hızlıca Elf Kral Salonu'nun alma videosuna geçelim. Gördüğünüz gibi yani saatleri, UTC'yi falan görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde Elf Kral Salonu'nu alıyoruz. Yani saldırıyoruz daha doğrusu. Bir ekibimiz de sol taraftan diğer kaleyi alıyor. Orayı da göstereceğim şimdi. Ve diğer arkadaşlarımız da buradan buradaki var Vagonkaya Kalesi'ni alıyoruz. Yani karşımızda böyle ekip olarak çok büyük bir direniş gösteremediler. Ya şey muhabbeti var. Eğer bize saldırırsa işte biz kaçarız, sunucuyu bırakırız, işte oynamayız gibi muhabbetler var ya. Valla. Ya bu nedir arkadaş? Hani böyle bir mantık olabilir mi? Elf Kralı salonuna saldıracaksın, kalenin etrafından dönerek gidiyor. Direkt gitsin anasını satayım. Baksana uzatıyor, 2,5 dakikalık yoldan gidecek. <laughs> Neyse olur, vardır oyun bildiği ama yol sisteminde bazı olaylar çok güzel olmuş. Hani aracı almadır, işte yol kapatmadır, cart curt derken o yol sisteminde bazı olaylar güzel olmuş. Ama bu saçma yani. Aynı zamanda Vagonkaya Kalesi'nde kuşatıyoruz ve baktığımızda buranın da hasarı yarı yarıya indi. 9 milyon Vagonkaya'da, 21 milyon da Elf Kralı salonlarında bir kuşatma kaldı. Bu da zaten zamanla bitecek. Şöyle baktığım zaman Vagonkaya bizde 3 dakikalık bir işgal süresi var. 3 dakikalık işgal süresinden sonra Vagonkaya bize geçiyor. Elf Kralı salonunda da 7 milyonluk bir kuşatma kaldı. Devam ediyor tabii ki buradaki kuşatma. Elf Kralı salonunda almış bulunmaktayız ve 6 saniyelik 4 saniyelik bir işgal süresi var. Ondan sonra tamamen bize geçecek ve geçti. Bunu da videoda görün istedim. Ve arkadaşlar o en son videomu izlediyseniz bir günde nereden nereye geldik. Gördünüz mü? Hızlı bir pushla iki kale işte geçitler falan, orayı temizlemek, hani oraya o kadar hızlı oralara ulaşmak çok zor. Ve bir gün sonra da başkentlerindeyiz. Yani başkentin etrafında kalelerimiz hazır. Alt tarafta Krak ve Salt ekipleri de savaşa devam ediyor. Ve arkadaşlar günün sonunda şöyle de gördüğünüz gibi Bear'in başkentinin etrafında şu şekilde hisarlarımız kuruldu. Ve Salt ekibi de Kraklardan ruhun tepelerini aldı bu savaşta. Ama Krak ekibi 1 vs 1'de Salt ekibinden dayak yediğini görebilirsiniz. Hani geri itiyorlar sonuçta. Hatta Salt ekibi diğer yan ekiple de savaşıyordu. Hani onları da 2 vs 1 diyebilirsiniz aslında ama tabii ki küçük bir ekiplerdi. Ama dolaylı olarak 1 vs 1'de Krak ekibi yeniliyor yani. Yani arkadaşlar Gundabad başkentinin oraya hisarları kurduk. Yakında bir Empire'ın başkenti aslında yok olacak. Çok video uzatmaya gerek yok. Şöyle bazı raporlar göstereyim size tabii ki de. Şöyle bir rapor buldum. Sol tarafa baktığın zaman Ak Gandalf'tır, işte Demir Ayak'tır, yani gölge falan tarzında güzel bir kadro oluşturulmuş. Hani Gil-galad'a bu birimi koymasaymış daha iyi olurmuş tabii ama Sauron var bu tarafta. Yani düşük bir Sauron ama delilik yeteneğine verilmiş. Sonuçlara baktığımız zaman da 294K hasar verilmesi gerekirken 256K'lık bir hasar verilmiş. Yani Kom'da arkadaşlar Sauron çok önemli. Hatta size bir görsel göstereyim. Kom'da arkadaşlar şu düzeni yaptığınız zaman karşınızda hiç kimse duramaz. Emin olun duramaz.
Burn, Demirayak, Ak Gandalf ve Sauron. Ordu şeklinde görüyorsunuz. En iyi ordu şekli bu diyebiliriz size. Demirayak'taki ve Burn'deki birlikler hasarı çok güzel arttırıyor. Kuğu şövalyesi var ve aynı zamanda Sauron var. Yani Sauron'u olan kazanır her zaman. Burada da zaten Sauron'un yokluğunu hissetmiş arkadaş ve 52 hasar civarında bir hasar kendine vurmuş. Evet arkadaşlar, yine raporlara baktığımız zaman şöyle bir demir ayak, şöyle bir Burn var, Kral Aragorn ve Ak Gandalf var. 6 itemler, mor itemler karışık bir şey yapmış. Sol tarafta ortalama bir item dizilimi var. Sağ tarafa baktığımız zaman demir ayak güzel, Ak Gandalf güzel, Kral Aragorn güzel, Sauron da güzel bence, kötü değil. Sağ tarafta çok sağlam. Hani sol tarafa göre item farkı çok var. Lakin sağ tarafın koyduğu birliklere baksana. Yani kule muhafızı koymuş. Gereksiz. Tabii ki dediğim birlikleri koysa daha iyi olabilirdi. Bu sol tarafın raporu. Şöyle yine de sağ taraftaki yarım ordu. Yarım ordu olmasaydı bence tekleyecekti sol tarafı. Çünkü Sauron'u var. <laughs> Sonunda bir denk rapor buldum arkadaşlar. Hem ordu sayısı hem de kalan sayısı denk neredeyse. Hemen raporu inceleyelim. Karşı tarafta bu şekilde bir Sauron var. Mor itemli ve çeviklik becerisi alınmış. Yani ilk hamle ağırlıklı yapmış. Bu şekilde bir Lurtz'u var. Çok güzel bir Lurtz. Bu şekilde bir Destaro'su var. 650 geliştirilmemiş ama 155 odak yapmış. 31'e 43'te hasar kısmı var. İdare eder yine. Ve bu şekilde bir gölge yapmış. Yine 650'ye gelişmemiş. Yani bu itemden 650'ye gelişse çok daha güzel olacak. Bizim tarafta Gil-galad bu şekilde. Demir ağımız mor itemli. Gimli'miz kötü. Ve Gandalf'ımız bu şekilde. Bizim avantajımız ne arkadaşlar burada? Birincisi Gri Gandalf'ın aktivanı, ikincisi Gil-galad'ın kaçış yeteneği. Yani bu iki komutanın yeteneğinden dolayı rakibe çok fazla hasar verdik diye düşünüyorum. Çünkü rakibin itemleri daha iyi. O yüzden böyle bir sonuç olmuş. Dediğim gibi kaçış ve aktivan özellikleri çok çok önemli. Komda oynuyorsanız arkadaşlar Ak Gandalf, Sauron olması gerekiyor her zaman. Ak Gandalf, Sauron olduğu zaman yanına ne koyarsanız koyun ortalamanın üstünde bir rapor alırsınız her zaman. Burada gördüğünüz gibi aktivan ve işte kaçış yeteneği ne kadar fark yaratıyor item konusunda. İtem farkını gördünüz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Sunucu bu şekilde. Daha detaylı videolar gelecek zaten ama büyük push yaptığımızı görün istedim ve şöyle Beer'ın yani Bira ekibinin başkentini de yakın zamanlarda anlayacağını söyleyebilirim. Önümüzdeki videolarda zaten onu da göreceksiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bay bay.